İlk önceki herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game adlı diziyi eleştireceğiz. Hemen şöyle eleştirimize devam edelim. İlk öncelikle dizimiz Gi-hun adlı karakterimizin bir anda borçlanmasıyla başlıyor. Adam tefeciden borç almış, biz tefeciye silah bile sıkamıyoruz. Neyse. Aha da bu garibanımız metrobüste bir tane adamla karşılaşıyor. Onunla bir tane oyun oynuyorlar. Sonra bu oynadığı adam buna bir tane kart veriyor. Sonra bu kartın üstüne bakınca değişik değişik semboller görüyor. Sonra bunu gece arıyor. Bir tane araba geliyor, biniyor. Sonra da bu Gi-hun adlı garibanımızı bayıltıp bir odada sonra da mekana bak diyerek gözlerini açıyor. Sonra maskeli adamlar onu şaka şaka. Maskeli adamlar bunları yeşil ışık, kırmızı ışık diye bir tane oyuna davet ediyor. Adamlar çikolata gibi kalıyor. Sonra da oyunumuz başladığında kırmızı ışık, yeşil ışık dediklerinde kırmızıda duruyorlar. Yeşilde de geçiyorlar. Kırmızıda geçenleri de vuruyorlar. Vallahi biz bunları bizim trafik polisinin yanına diksek herkesi öldürür bunlar yeminle. Şimdi bu Türkiye'de olsaydı ne olurdu onu düşünelim. İlk öncelikle burayı bulup borçlanan insanlar <clears throat> bu mekana girerler ve ne oluyor amına diye uyanırlar. Sonra milleti öldürdüklerini görürlerse polisler buraya baskın düzenleyip Arka Sokaklar dizisine yeni bölüm yaparlar. Polis burayı basıp ele geçirdikten sonra da tabii ki de bizimkiler hiç durur mu? Buraya şeker ve kurabiye fabrikası açarlar. Tabii adamlar o kadar kazanları falan var. Daha geçen oyunda şeker eritiyorlardı. Burası şeker ile kurabiye fabrikası olduktan sonra da bizim Türkler buraya altına kaçak kumarhane açarlar yeminle. Sonra bizim Türk polisleri buranın altına kaçak kumarhane açıldığı için bunları tutuklar ve yine Arka Sokaklar dizi bölümü gelir. Sonra bu tutukladıkları kumarhane açan kişiler eğer içeride bizim o oyunları yöneten kişilerle karşılaşırsa büyük ihtimalle bu oyunu yöneten kişiler oraya altına kumarhane açıldığını ve üstüne de fabrika yapıldığını öğrenirse bizim bu kişiyi döver ve yere gömer vallahi. Ve daha sonra da büyük ihtimalle bu oyunların sahibi yönetici hapisten çıkarsa ve burayı bulup silahlı adamlarıyla baskın yaparsa burayı büyük ihtimalle Bir yemek salonuna çevirir. Zaten burayı yemek salonuna çevirmek istedikleri ilk sezondan belli. Adamlar cami gibi mekan yapmış. İşte şimdi anlıyoruz ki bu abimizin bu bodyguardları ve kendisi tamamen bir yemek salonu için çalışıyormuş. Kısaca adamlar o kadar fakir ki bir yemek salonları bile yokmuş. Yani buradan en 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 önemli şeyi anlıyoruz ki ekonomi her zaman berbat yönden etkilenirmiş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.